Hadi başlayalım.
Bu Ramazan içimde kanun çalan amca yok. Galiba bu Ramazan benim mottom düşünmek. Kahvelerimizi içelim.
İçelim. En son kardeşlerden biri Türk kahvesiyle birlikte lahmacun yiyordu.
Şahitsin.
Ben orada bıraktım abla. Aslında çocukluğa duyulan bir özlem var.
Ben Ramazan hazırlıklarını gördüğümde Gazze'de paramparça oldum.
Hadi başlayalım.
Başlıyoruz. İki Latte Muhabbet'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Hoş geldin abla.
Hoş buldum.
Senin gibi başka çok hoş gelen bir şey daha var yakın zamanda biliyorsun. Ramazan geliyor. Ne hissediyorsun?
Çok mutluyum. Yani yakın zamanda bir akım çıktı.
Aynen.
Hani kanun çalan amca modu.
Evet.
Evet, hepimiz gelişi itibariyle o moddayız. Yani bunu hepimiz paylaştık zaten. Ama ben bu Ramazan içimde kanun çalan amca yok.
Aa.
Ben bu Ramazan'da kendimi musiki, yani daha dingin, böyle çok sakin, içime döndüğüm, halvetleşmek istediğim bir ay olarak değerlendiriyorum.
Hmm.
Daha içselleştiğim.
Daha manevi böyle değil mi?
Evet, tek, daha yalnız. Hira Dağı gibi görüyorum bu Ramazan'ı.
Ya. İnşallah Hira'da böyle bizim bir şeylerimize vesile olur bu Ramazan'da olduğu gibi.
İnşallah.
Ben de Ramazan hakkında konuşmak istiyorum aslında seninle.
Hı hı.
Hazırda gelmişken.
Konuşalım.
Ve birkaç da sorum var. Merak ediyorum cevaplarını.
Hı hı. Hı.
Hazırsan başlayalım. Ramazan hedefleri neler?
Ramazan hedefiyle ilgili önce şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Ya aslında kendime söyledim bunu. Geçtim program yapmak için. Dedim ki ne yapmak istiyorsun? Her Ramazan ben fark ettim ki diğer Ramazanları değerlendirdiğimde zaten çok yüksek başlıyoruz Ramazan'a. Hedeflerle başlıyoruz değil mi? on bir ayda devam ettirmek istediğimiz hedeflerle.
Aynen.
Ben çok hedefçi bir insandım eskiden. Çok şey yapmaya çalışıyordum. Ama bu Ramazan daha önemlilerden daha az önemlilere bir sıralama yapıp hedeflerimi daha minimum seviyede tutup yaptıkça daha böyle kendimi iyi hissedebileceğim bir Ramazan geçirmek istiyorum. Yani çok sayıların ve rakamların olduğu değil de yaptığımda beklemek, onu düşünmek, onda dinlenmek istiyorum açıkçası. Yani yaptığım şeyden.
Aslında kendini motive ediyorsun.
Evet, zaten bizim Ramazan olmadan önce de hayatımızda Kur'an bir evrat ezkar ya da işte yaptığımız virtlerimiz, günlük yaptığımız programlarımız oluyor. Onları devam ettirmek var hedefimde. Onun dışında her gün birazcık böyle bu Ramazan'da Efendimiz Aleyhisselam'a yönelmek istiyorum. Yani ben şöyle söyleyeyim, aslında biraz toparlamam gerekirse. Zaten Kur'an-ı Kerim, Risale-i Nur, Cevşenül Kebir, evrat dediğimiz günlük virtler, bunları hayatımızda vardı, arttırmayı düşünüyoruz inşallah. Manevi olarak arttırmayı düşünüyoruz. Onun dışında her günü şöyle geçirmek istiyorum. Şimdi böyle daha halvetli, daha düşünceli, yaptıklarımın arkasını doldurmak, neden yaptığımı, o yaptığımdaki iç alemimdeki kazanımım ne? Yani yapıp geçmek istemiyorum. Yani şunu yapmak istemiyorum. yirmi sayfa Kur'an-ı Kerim okudum, kapattım değil. O Kur'an-ı Kerim'den almak istediklerimle muhabbet etmek istiyorum. Yani ben bu sene Ramazan'da ki en büyük hedefim yaptığım bütün virtlerde, zaten Hüve'de çok yoğun bir program bizi bekliyor. Ama iç alemimde de yaptığım virtlerde azlığa takılmadan, listelerimi doldurmadım. Sayfalarca listem yok bu arada. Şöyle bir şey yaptım kısacası. O rutinlerimle muhabbet etmek istiyorum. Yap geç değil de Neden yaptım? Bana nasıl bir katkın var? Yani on bir ayda bu azığı ben nasıl kullanıyorum gibi bir iç değerlendirmeye dönüştürmek istiyorum.
Hmm.
Hedeflerimde bu var.
Aslında Ramazan'dan sonra da onu devam ettirmek istiyorsun gibi bir şey anladım.
Evet, evet. Çünkü bu Ramazan'ıma kadar geçmiş Ramazanlarımı değerlendirdiğimde dedim ya, defterimin sayfaları çok doluydu ama on bir ayda bana kattığını hiç düşünme fırsatım olmadı. Bu Ramazan'ı öyle değerlendirmek istiyorum. Galiba bu Ramazan benim mottom düşünmek ve muhabbet etmek.
Hmm. Evet. Çok ihtiyacımız oluyor. Diğer, diğer sonraki Ramazan'a kadar aslında toplamamız lazım bunları.
Evet, evet. Evet. Şöyle bir şey var ya Aleyna Nur, bizim kabz dediğimiz durum var.
Evet.
İnsanın böyle manevi olarak yalnızlaştığı bir dönem. Bu kabz dediğimiz dönemlerin aslında şundan kaynaklandığını da düşünüyorum. Evet, bir kamçı. Kişi rutinlerinin farkına varmadığında, yani düşünsene biz Risale-i Nur okuyoruz, Kur'an-ı Kerim okuyoruz ve Kur'an-ı Kerim'in tefsirini de okuyoruz. Ya da evrat yapıyoruz, Cevşenül Kebir okuyoruz değil mi?
Her gün.
Tesbihat yapıyoruz. Bunlar hayatımızda var. Hüve'de yaptığımız programlar, dersler, fikirler, projeler. Normal şartlarda eğer bu işin altını düşünmek ve bu yaptıklarımızla muhabbet etmekle doldursak kabz dediğimiz nokta terakkiyat, yani tekemmül, o gelişimi gösterir.
İlerleyiş olur.
Ama bizde kabz bir e, duvara çakış, bir kaçış rampası modunda oluyor. Yani oradan böyle frenin boşalmışçasına koşuyorsun. Neden? Böyle gaflete düşürüyor. Demek ki aslında rutinlerde problem var. O normalde yaptıklarının altı dolu değil. Biz şey diyoruz ya, namazı kıldıktan sonra hemen tesbihat yap. Sen onu yapıyorsun. Ben de yapıyorum.
Evet.
Ama buna rağmen neden kabzlarımız dibi sıyırıyor? Değil mi? O vesvese halleri, o manevi olarak birazcık iç alemimiz niye kötü? Ben kendimi değerlendirdim. Ne diyorum ya, bu Ramazan birazcık kendi aynamın arka tarafına bakacağım.
Hı hı.
Yaptıklarımın altında onlarla muhabbet etmediğimi fark ettim. Mesela geçen de şey okudum. Evrat Ezkar'ın bizim rutinlerimizden biri.
Dualar vesaire.
Dualar falan var. Bediüzzaman diyor ki Evrat Ezkar hizmetin maneviyatını arttırır diyor. Yani şevk olması.
Söylemiştin abla sen bunu.
Evet.
Evet.
Baktığında hizmetin maneviyatı bence fikir, proje ve hayata geçirmek, fiili olarak hareketlendirmek. Bizim bu pencereden bakıp aslında bu altını, temelini sağlamlaştırmamız lazım diyebilirim.
Yani namazı da günde beş vakit kılıyoruz ama onu da neden yaptığımızı sorgulamamız lazım.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle. Ya bu söylediklerimi herkes yapmak zorunda değil. Herkesin kendi minvalinde virtleri vardır. Bizim virtlerimiz bunlar. Ama şöyle demek gerekiyor. Ben bu virtleri yaparken bu problemleri hala neden yaşıyorum? Değil mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dönemine gittiğimizde Musab bin Umeyr La ilahe illallah'la Medine'yi fethetti.
Evet.
Doğru mu? Orada insanlara Müslüman Orada insanlara Müslüman olmasına sebep oldu.
Şehit oldu, değil mi?
Biz bugün bilgi birikimi açısından belki La ilahe illallah'ın Musab bin Umeyr'in anladığı gibi anlatıyoruz gibi cüretkarlığım yok. Bundan bahsetmiyorum. Ama manasını anlamak yolunda bilgi birikimi olarak çok veri var elimizde.
Evet.
Ama neden biz bir şeyleri fethedemiyoruz? Hala kendi kalbimizi neden fethedemedik mesela? Çünkü hiç muhabbet etmedik ki. Ben kendime bunu, bu iğneyi batırıyorum diyebilirim.
Çok güzel bir cevap oldu. Elhamdülillah. Diğer soruya geçiyorum o zaman.
Elhamdülillah.
Ramazan deyince aklına gelen üç şey.
Ramazan deyince aklıma gelen üç şeyden ilki Hüve. Çünkü Ramazan gerçekten çok güzel geçiyor Hüve'de.
Hmm.
Onun dışında ben sahurcuyum. Hani herkes Ramazan deyince aklına iftar gelir.
Hmm. Evet.
İftarı beklemek gelir. Ben sahurcuyum. Sahur yani benim için çok özel. Çünkü ben on bir ay gece bir şey yememe gayretinde olan bir insan olduğum için bu sahur bana böyle iftar gibi oluyor.
Hediye değil mi?
Kesinlikle. Ya mutlaka bir şey yerim. Eskiden sahurlara böyle çok lezzet katmayı da severdim. Ama yani sahura gece bir şey yiyeceğim. Elhamdülillah modunda iler. İftarda hani çorbayla, yoğurtla geçiştirelim. Yani iftarın da güzelliği ayrı evet ama sahurun da güzelliğini kimse yabana atmamalı. O yüzden sahur.
Kesinlikle.
Üçüncü olarak da buradaki muhabbet. Yani Hüve'deki gene iftar ile sahur arasında ibadetleri yaparken işte teravih kıldıktan sonra yaptığımız o muhabbet yani güllaç kadar lezzetli.
Peki şöyle bir soru sorsam. Unutamadığın bir Ramazan anın var mı?
Şöyle söyleyeyim, geçmişimle ilgili çok fazla yok ama Hüve'de Ramazan'da anı bitmiyor.
Hmm.
İnanılmaz keyifli geçtiği için her haftamız, her iftarımız bir anı hürmetinde yani. En son Göztepe'de verdiğimiz, bu, bu binada verdiğimiz değil de bundan önceki binada verdiğimiz bir iftarda o kadar elhamdülillah ben bundan lezzet duyuyorum. O kadar kalabalıktık ki ve ekibe yemek kalmadı ama iyi ki kalmamış. Çünkü ben hayatımda hiç bu kadar sıcak pide ve güzel tereyağı yemedim.
Ya.
Ramazan deyince aklıma gelecek üçüncü şey de Hüve'de yediğim o sıcak tereyağlı pide olabilir. Böyle bir lezzet yok. Sadece onu yedik biz bu arada ekip olarak. Çünkü hani o çok da bereketli bir yemekten, kalabalıklıktan kalmamıştı. Çok şükür.
Elhamdülillah.
Ama o pide, o, o tereyağlı pide. Hani Ramazan'da pide bir şeydir ama Ramazan'da o yemek kalmadığında yediğimiz sıcak tereyağı başka bir şeydi. Anladım galiba bu. Ya onun dışında şey de var. Gene hep bir yemeksel galiba. Geçen Ramazan Geçen Ramazan biz Hüve olarak gayri ihtiyari, bunu kasıtlı yapmadık ama sürekli lahmacun yedik.
Evet, Ramazan anısı deyince.
Sürekli pide ve lahmacun yemek zorunda kaldık. Sen de buna şahitsin.
En son kardeşlerden biri Türk kahvesiyle birlikte lahmacun yiyordu. Ben orada bıraktım abla.
Help me! Help me!
<laughs> Ve ben siz bana geldiğinizde geçen Ramazan neden lahmacun yaptım?
Sanki hiç yememişiz gibi.
Yani hiç yememiş. Hiç...
Ama hayır. İlk iftarımız senleydi. Sen başlattın bu akımı.
Evet doğru.
O yüzden öyle oldu.
Gerçekten geçen sene Ramazan eşittir lahmacun oldu ya.
Kesinlikle. Bir de tulumba.
Ve tulumbayı neyden yedik?
Kovadan.
Kovadan. Evet, kova kova tulumba geliyordu ama bu Ramazan yemeyeceğiz.
Aynen.
Yani ben yememe gayretindeyim.
İnşallah dikkat edelim.
Niyetlerimden birisi gerçekten bu Ramazan yememek. Yani yememek istiyorum.
Evet. Abla bir annesin aynı zamanda ve annelere buradan ne söylemek istersin?
Evet, elhamdülillah.
Yani Ramazan'da ne yapsın anneler? Öyle diyeyim.
Kahvelerimizi içelim.
İçelim.
Anneler spesifik bir grup. Ben aslında bunu şöyle birazcık daha küllileştirmek istiyorum. Yani evrenselleştirmek istiyorum. Ümmetin anneleri minvalinde bakmalıyız. Çünkü Hazreti Ayşe annemiz değil mi? Normalde biyolojik olarak bir evladı yok. Ama ümmetin annesi künyesi var.
Evet.
Biz kadınlar olarak, hanımlar taifesi olarak o künyeyi bir kere kendimize taktıktan sonra belirli sorumlulukları yüklüyoruz kendimize. Ümmetin annesi olarak Ramazan'ı nasıl değerlendirmeliyiz? Böyle bakmamız lazım bence.
Bu Kesinlikle, kesinlikle.
Aslında bekarlar olarak da yani o zaman bakmamız lazım.
Zaten geleceğin inşasında sen o künyeyi taktıktan sonra biyolojik anne olduğunda zorlanmıyorsun. Çünkü o sorumluluğu, o vazifeyi, o armayı kendine çok önceden takmışsın yani. Böyle bakmak lazım. Anne dediğimiz kavram nasıl geçirmeli? Çok ciddi bir program yapmalı ve hayatıyla, evladıyla veya da kendiyle alakalı yaptığı programları çok iyi organize etmeli. Zaten anne kavramı eşittir bir organizatörlük aynı zamanda. Ev hanımıysa, yani hepimizin bir evi olduğu için aslında gene böyle bir değerlendirme yaptığımızda ev işleri, çocuğun işleri, kendi kişisel sorumluluklarının çok iyi bir planlamasını yapmak lazım. E şöyle bir standardımızın olmaması gerekiyor. Yapalım bunları, yapmayalım demiyorum ama her Ramazan çok misafir ağırlamalıyım, her Ramazan şöyle yapmalıyım. Bunlar değil. Her Ramazan'ın sonunda sen başka biri olmalısın. Her Ramazan'ın başlangıcında zaten eksiklerimizle bu kapıya geliyoruz. Allah bizi buraya ulaştırdı elhamdülillah. Ama buradan çıkarken o arkamızdaki o yükleri bırakmış ve eksiklerimizi tamamlamış olarak çıkalım. Bir şeyleri yama yapmayalım. Ramazanlar bizim yamalarımız olmasın. Ramazan'da cübbelerimiz değişsin.
Hı.
İşte hani cübbe mertebe itibariyle değişir ya, o şekilde düşünmek gerekiyor inşallah.
İnşallah. En merak ettiğim sorulardan biri benim. Oruçluyken canının en çok çektiği şey.
En çok canım ne çekiyor? Instagram'da keşfette gördüğüm bir şey varsa onu çekiyor mesela. Böyle bir nokta var.
Ya biri karşımdaymışsa değil mi? O, o
Evet. Ramazan'da hani Osmanlı döneminde özellikle Ramazan'da dini ne olursa olsun fark etmeksizin Müslümanın karşısında bir şey yememe adabı varmış ya.
Ya.
Çok güzel değil mi?
E- efsane.
Normalde yiyebilir. Yani bu senin orucuna zarar veriyor mu? Bak benim de orucuma zarar vermiyor. Ya, ya da o anda of ya yemek istiyorum gibi bir duruma gelmiyorsun. Ama o can çekme kısmını yaşıyorsun değil mi?
Evet.
O edep perdesi çok hoşmuş gerçekten yani. Bunu yapmaya gayret etmek değil mi?
İnsanlık gibi böyle.
Evet, kesinlikle öyle.
Çok güzel.
Evet.
Benim tatlı bu arada. Tatlı çekiyorum.
Ya benim de, ben de to- çok tatlıcıyım biliyorsun.
Evet.
Ama bilmiyorum. Keşfette gördüğüm herhangi bir şey.
Bir de son böyle iftara son yarım saat kırk beş dakika kala hep böyle yemek videoları izleriz ya.
Niye acaba?
Niye? Ben bunu neden yani?
Evet. Çünkü önce göz doymak istiyor herhalde.
Acı çektiriyoruz aslında kendimize ama garip.
Evet, doğru. Doğru.
Gazze'de yaşadıklarımızı biliyorsun.
Evet, evet.
Oradaki Ramazan hazırlıklarını gördün mü?
Evet, gördüm.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun abla?
Ben Ramazan hazırlıklarını gördüğümde Gazze'de paramparça oldum. Belki de bu Ramazan böyle dedim ya, biraz tek olmak istiyorum. Kendimle, aynanın arka tarafıyla yüzleşmek, biraz muhabbet etmek istiyorum dememin sebebi bu gördüğüm kareler olabilir.
Hı hı.
Zaten günlerdir gördüğümüz, aylardır gördüğümüz o kareler başka bir pencere. Gazze'de aylardır yaşadığımız mesele ümmet olarak bambaşka. Buna rağmen, bak burada bu cümle çok önemli ya. Buna rağmen o yaşadığı çadırı süsleme mücadelesi. İşte bu kahramanlık. Ya fedakarlığın en üst noktaya geldiği kısım. Bence, yani ben bunu Hüve olarak değerlendireyim. Sen ve ben olarak değerlendireyim.
Hı hı.
İkimiz burada olduğu için. Bahane dediğimiz kavramın hayatımızdan, o süsleri gördüğümüzden çıkması gerekmiyor mu? Bize neler öğrettiler değil mi? Gayretin, çabanın, fedakarlığın, gerçekten mümin olmanın, bir duruş sahibi olmanın, yani o insaniyeti o gayretin içerisinde yoğurmanın ne olduğunu oradaki anne, Bence oradaki annenin duruşu, hani dedin ya Ramazan'da bir anne nasıl olmalı?
Hı.
O anne onu cevaplıyor. Bize bir şey kalmadı. Şahsım adına söyleyeyim. Benim konuşmaya hakkım kalmadı ki. Benim oradaki annenin o gayretinin yanında benim hangi gayretim? Hangi listeler yani? Bunu sorgulamak lazım. O çadıra takılan süsü gören bu göz bu Ramazan kendine gelememesi lazım değil mi? Çok değişik bir denklem oynuyor. Oradaki ümmetin kahramanlarının duruşu buradaki bize şevk oluyor.
Kesinlikle.
Yani aslında denklemin daha tam ters olması lazım, evet.
Tam tersi olması gerekirken.
Demek ki var burada da bir hayır. Yani bu gerçekten var burada da bir ders diyebiliriz. Aslında bize hep ders. Aylardır yaşadığımız dersin yanında o çadıra takılan süsün, o yüzdeki tebessümün. Ya bu aslında Üstad Hazretleri diyor ya, hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir. Meydan okuyuşun ta kendisi.
Kesinlikle ya.
Değil mi? Kime? Kainata. Çünkü neyi elde etmiş? Hakiki imanı. Ya çok ince.
Biz de kalplerimize takalım mı o süsü artık ya.
Evet, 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 evet.
İnşallah bu Ramazan.
Kalp mahallesinde gezerken hala o mahallenin sakinlerini ışıklandırmamız lazım. Bizim o kalp mahallemizdeki ışıklar karanlık.
Kesinlikle.
O sokaklar karanlık, aydınlatmak lazım. Nurlandırmak lazım. Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnet-i seniyesinin kapı kapı gezmesi gerekiyor kalp mahallemizde diye bakmak gerekiyor yani.
İnşallah. İnşallah bu Ramazan öyle olur.
İnşallah. İnşallah.
Peki Ramazan'da ev hanımları desem, yani iftar misafir temizlik dengesi arasını nasıl kuracaklar?
Burada bence kritik nokta şu: işleri yığmamak, parçalamak lazım. Her güne bir tane temizlik yazmak lazım. Hatta Ramazan'ın böyle daha verimli geçirebilmek için, yani kişisel olarak o yaptığımız temizlikleri falan hayatımızı sürdürmemiz de gerekiyor bir yanda yani.
Aynen.
Her güne bir şey yapmak. Bu çok kurtarıcı bir şey.
Hmm.
Ben yapacağım şahsen. Yani bu Ramazan böyle yapmayı düşünüyorum. Mesela bir gün bütün camları silmek değil. Çünkü o iki, iki buçuk saatini alan bir şey totalde. Bir gün bir cam silmek, yarın diğer cam. Yani şunu demeye çalışıyorum. Her güne iş bölümü, iş planlaması yapmak, misafirleri de iftarda ağırlamak istediklerin diye başlar ya, o listeden başlayıp devam ettirmek.
Hmm.
Çünkü Ramazan'ın sonuna doğru artık bazen yapamadığımız listeler olabiliyor. İftar hazırlığı noktasında şöyle bakmak lazım gerçekten. Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnet-i seniyesine ittiba ederek sofralarımızı kuralım. Sofralarda böyle iştahımızı kabartacak şeyler değil de bu Ramazan ümmet olarak mottomuz şu olabilir. Bizim ümmet kardeşimiz açlıktan öldü yanı başımızda yani. Ölüyorlardı hatta. Yaşamak için yemek mottosuyla Ramazan'a giriş yapabiliriz. Sofraları böyle şenlendirmek değil de gönül sofralarımızı, o maneviyatımızı şenlendireceğimiz bir Ramazan olabilir. İki çeşit, üç çeşit, dört çeşit.
Aynen.
Yani misafirin kalabalıklığına göre kafi rakamlar bence. O yüzden çok yormaz bu da hanımları açıkçası.
Geçen şöyle bir şey gördüm. Biliyorsun artık Ramazan meyvelerimiz kavun, karpuz değil. Portakal.
Evet.
Kış artık. Ne söylemek istiyorsun?
Zaten böyle bir şey çok paylaşıldı.
Hı hı.
Herkes çok hüzünlendi bu duruma falan. Artık hani yaşlanacağız itemi oluştu.
Heh, aynen.
Ben çok mutlu oldum açıkçası.
Ya.
Gerçekten ben Ramazan'ın kışa geldiğini görmek ve bu kışın yaza bağlandığını görme ömrü, bereketi beni çok heyecanlandırıyor.
Hı.
Evet, bir Ramazan yazı yaşadık. Ramazan'daki yazın sabrı başka bir boyut. Şu anda çok lezzetli bir kıvama geldi.
Ben kışın meyvelerini de seviyorum bu arada. Ama yaza ulaştığımızda artık ömür sermayemizin azaldığı noktalara geldiğimizde tam tefekkür elde edeceğimiz dönem.
Hı hı.
Bence şöyle bakmak lazım. Allah bizi o yaza ulaştırsın.
Amin.
Koca bir ömür yani geçecek. Burada o yaşlılığın gelmesini istememe durumu var ya. Buradan o gençlere bir şey söyleyelim. Gençlik, Bediüzzaman ne diyor? Hiç şüphe yok ki gidecek. Yazın kışa, gecenin gündüze yer değiştirmesi gibi gençlik de bir gün ihtiyarlıkla yer değiştirecek aslında. Yani o yüzden benim hayat skalasında, hayatın gidişatında yaşlılık benim için kaotik bir evre olmadığı için yaza gidiş evresi beni çok lezzetlendirdi.
Hı.
Çünkü kışa ulaşmak da çok keyifli. Çok dinamik geçecek inşallah. Yazın da çok böyle bastonlu nene olacağımız döneme de denk gelsin isterim. Allah o bereketi bize nasip eylesin.
Hı.
Hala o dönemde de ümmetin davasında koşturmak isterim açıkçası.
Amin.
Rabbim ömrümüzü burayla mayalasın.
Amin.
Burada emanetini kabzedebilmeyi nasip eylesin ve hüsnü hatime versin.
Amin.
Ümmete, buradaki kardeşlerime, inşallah şahsıma.
Bir de şey galiba çocuklukta geçti ya o yazın Ramazan. Aslında çocukluğa duyulan bir özlem var.
Ha, olabilir, olabilir ama işte İş, evet ama geçmişten bir çıkıp geleceğe bakmak lazım.
Değil mi? Teravih çıkışı dondurma yemek. Evet.
Çünkü geçmişte takılı kalmak bizi aslında çok köreltiyor. O geleceğe gitmek çok önemli. Ya yaşlanacaksın. O zaman şimdiden o yaşlılığa hazırlık yap. Farkında mısın?
Tabii tabii.
Ramazan öncesi son gündüz kahvelerimizden birini içtik.
Evet.
O zaman şöyle bir dua da yapmak lazım. Diğer gündüz kah diğer gündüz kahvelerimize ulaşmayı Allah nasip etsin.
Bir niyetle bitirelim. <chuckles> Amin.
Amin inşallah.
Hep birlikte. Son toplu duayla bir kapatalım.
Rabbim ümmeti Muhammed'e İttihat-ı İslam'ı nasip eylesin.
Amin.
Ramazan duamız bu olsun inşallah.
Amin.
O zaman bitirelim.
Bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere.
Evet, Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.